Herkese merhaba arkadaşlar. İlk tanıtım videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur Ayaz. 8 yaşındayım. Müzikle ilgilenmeyi çok severim. Boş zamanlarımda müzikle ilgilenirim. Müzik enstrümanı olarak piyanoyu seçtim. Piyano hocamı çok seviyorum. Spor yapmayı çok seviyorum. Kanalımda hangi videolar olacağını sorarsanız arkadaşlar, piyano videoları olacak, saç modeli videoları olacak, bakım videoları olacak, bir günlük rutin vlogları olacak, akşam rutini olacak. Kanalımın ismi Yağmur'un Günlüğü. Videomu abone olmayı unutmayın, yorum bırakmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomda sizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.